Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere yeni bir Minecraft Pocket Edition Skywars hilesi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Bu kanalda Minecraft Pocket Edition, yani Minecraft Pocket Edition'la ilgili mod tanıtımları, harita tanıtımları vs böyle şeyleri <clears throat> yapacağız, tanıtacağız arkadaşlar. İnşallah iyi bir kanal oluruz. İnşallah hedeflerimize en kısa sürede. <clears throat> Daha çok bu tür videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın <clears throat> ilk videosu. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da göstereceğim arkadaşlar. Bu Skywars'ta olan bir hile. <clears throat> Şey değil herhalde. <clears throat> Çünkü çoğu kişi yapmıyor bunu. Ve ben oyunun başından biraz avantajlı oluyorum. Nasıl bir hile olduğuna gelecek olursak arkadaşlar, açlıkla ilgili, yemekle ilgili, yani böyle hack falan değil yani. O gibi bir şey olacak bu. Oyun açığı. İşte İnşallah iyi bir video olur. Yavaş yavaş göstersem mi ki ya? Evet, yavaş yavaş göstereyim. Bu arada bir dakika. Biliyor muyuz? Ha, VIP rank istiyor. VIP rütbesi. Göstereyim arkadaşlar, yavaş yavaş gireyim. Evet arkadaşlar, map'e girdik. Şimdi arkadaşlar altınızdaki camı kırın. Şimdi bakın nice jump geldi arkadaşlar. Size bir pumpkin verdi. Pumpkin pie verdi. Bakın arkadaşlar, bu gerçekten, bu arada bende lag olmuş. Niye? Yani arkadaşlar böyle. Oha. Şimdi biraz lag oldu arkadaşlar. Yine göstereyim isterseniz. Girelim de bir oyuna. Kanalım iyi ilerler arkadaşlar. Bunu temenni ediyorum. Yani tanıtıcı videolar çekeceğim. Yani belirli bir abone miktarına ulaştığımız anda yeni yeni mobil videolar çekeceğim. İşte şimdi altımızı kıralım beyler. Bakın nice jump biraz geç geliyor ya. Neden bugün laglı? Çok laglı. Evet bakın nice jump'tan geldi bir tane daha pumpkin bir arkadaşlar. Yani tabi server'ın lagsız zamanında denk gelirseniz daha fazla geleceğinden emin olabilirsiniz. Ben bir oyun başında 5 tane falan kasıyordum bundan. Hatta 10, 13'e 15'e falan ulaşmıştır. İşte arkadaşlar böyle.
Oho. Laga bak. Bu kadardı arkadaşlar. Biraz da kanal hakkından bahsedeyim. Arkadaşlar bu kanal böyle mod tanıtımları. Bir dahaki videolara mod tanıtımları gelecek Minecraft'tan. Zaten MCP Gamer TR'ye koydum. <clears throat> Bu kanalda ilerleyeceğim artık. Nasıl olacaksa bu kanalda ilerleyeceğim. Çok video tanıtacağım böyle. <clears throat> Ara sıra farklı oyun açığı bulabilirsem bu hileleri atarım arkadaşlar. Yani başka diyecek bir şey yok. Dediğim gibi bu hileyi kullanırsanız çok varsa falan avantajlı olursunuz. Böyle chestlerden yemek falan çıkmayabiliyor bazen. Aa, bunlar burada fantaziye girmişler. Fantazi bir iş. Bakalım. Soksam mı arkadaşlar? <laughs> Fantazilik bir iş. <laughs> Ne bileyim. Daha fazla uzatmayayım videoyu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.